Çorum'da müezzin kayyım Nihat Uysal, hediyeler verdiği çocukların camiyle bağlarını güçlendirmelerine destek oluyor. Uysal, manevi değerlerin inşası ve gençlerin camiyle bağlarının kuvvetli kalması için eğitimlere yıl boyu devam ediyor.
Sadece yaz dönemiyle kalmıyor. Yaz, kış devamlı okullar açıldığında da çocukların çıkış saatine göre program yapıyoruz ve sürekli çocuklarımıza bu şekilde eğitim vermeye çalışıyoruz gençlik merkezimizde. Hem dini ilimler, bilgiler hem de onların sosyal yaşantılarına dokunacak işte peygamber edep ve adabıyla, ahlakıyla onları ahlaklandırarak ve onların okul derslerinde yardımcı olacak üniversiteden öğrenci arkadaşlar ayarlıyoruz. Onlara hafta sonları yardımcı olabilecek nitelikte bir ders sistemimiz oluyor. Elhamdülillah bu sene de yine çok şükür hem ayakkabı hem de eşofman takımı dağıtıyoruz. on bin puanı toplayan çocuklarımıza ayakkabı, on beş bin puanı toplayan çocuklarımıza eşofman takımı hediye ediyoruz. Bu sene de onu hediye ettik elhamdülillah.
Ben buraya gelmeden önce çok camilere gittim ama onlarda hiç Nihat Hoca gibi bir hocalar bulamadım. Çünkü Nihat Hoca çok burayı bize sevdiriyor ve e, burada bize peygamber ahlakından gibi şeyleri çok e, eğlenceli anlatıyor.